Arkadaşlar, bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. İlk önce adımdan başlayayım. En sevdiğimiz karakter Surge. En yüksek kupa karakterimiz de Surge. Altta görüyorsunuz Leon'un taşlı kostümü. Bir tane daha şey ve Cobra Lola'nın şeyi. Şu anki en yüksek kupamız 23.600, yok, 23.658. Aşama yok. Elmas birdik. Şu an altın biriz. Adımız Yep. Adımı sarıya çevirdim. Şu var. Şu Godzilla Buzz'ın gözü var. Şimdi karakterlere geçelim istiyorsanız. Şimdi Shelly'de 2'de 2 aksesuar, 2'de 1 de şey var. Yıldız gücü. Sadece şu kat başta Shelly var. Onu da bedava veriyorlar zaten, herkes bilir. Sonra Nita'da da Panda Nita var. Ve 2'de 2 aksesuar var. Aslında yıldız gücüyle eşya da açık ama almadık. Colt 2'de 2 aksesuar ve 2'de 1 yıldız gücü var. Ve Rock Yıldız Colt'la Haydut Colt var. Benim diğer hesabımda da şu köpek balığı Colt var. Ama onu gösteremeyebilirim. Ondan sonra burada defans oyuncusu Bull var. Ve 2'de 2 şeyimiz var. Aksesuar. Brock'ta da iki tane kostümümüz var. Brock sahilde ve Retro Brock. 2'de 2 aksesuarımız var. El Primo'da da El Crozon var ve 2'de 2'de aksesuarımız var. Barley'de 6 tane var diye hatırlıyorum. Altın Barley, Büyücü Barley, Kırmızı Büyücü Barley, Saf Gümüş Barley ve Sihirli Şövalye Barley ve 2'de 2 aksesuar ve 2'de 2 yıldız gücü. Poco'da kostümümüz yok ama 2'de 2 aksesuar ve 2'de 2 yıldız gücü var. Rosa'da da aynı şekilde 2'de 2 aksesuar var ama kostüm yok. Şu kostüm 49 elması mı ne gelmişti ama biz almadık. Sonra Jessie'de bedava verilen kostüm vardı ama biz onu almadık. Neden bilmiyorum. Onu verildiği zaman biz Brawl Stars'ı bırakmıştık ve 2'de 2 aksesuarımız var. Dynamike. 2'de 2 aksesuarımız var. Kostümümüz yok.
Tick'te aksesuarımız da yok. Kostümümüz de. 8 bitte de yok aksesuarlı kostümümüz. Rico'da ateş böceği Rico var. Aynı zamanda iki tane aksesuar var ve bir tane de yıldız gücü var. Daryl'da Tıknaz Daryl, Mega Kutu Daryl, Cupcake Daryl var. Ve aynı zamanda iki tane de aksesuarımız var. Penny'de Elf Penny var. Carl'da ondan önce bir şey bakmam gerekiyor. Yokmuş. Carl'da aynı zamanda iki tane aksesuar var. Hem de Goblin Carl var. Şöyle. Jackie'de inşaatçı Jackie var. Aynı zamanda iki tane de şey var. Aksesuarı. Gaz'da izci gaz var. Ve daha şu an 4 seviye. Sadece izci gaz var. Bo'da Akıncı Bo var ve aynı zamanda iki tane de aksesuarı var. Emz'de kötü kız Emz ve kötü kız Emz varmış sadece. Stu'da iki tane aksesuarı var. Ve bir tane de Süperstar Stu var. Neyse, az önce aksilik yaşandı. O yüzden başka bir yere geçtim. Evet, Süper Stu var. Piper'da pembe Piper ve iki aksesuarı da var. Pembe borsacı Pam var. Gördüğünüz gibi. Frank'te yok. Ama Frank'te şey var. İki aksesuar, iki yıldız gücü var. Bibi'de Lollipop Bibi var. Evet. Bir de Mega Böcek Bee var. Bunu yumurtadan çıkarmıştık. Uğur Böceği Bee var. Ve iki tane de aksesuarı var. Nani'de yok. Yıldız gücü de yok. Edgar'da kara maskeli Edgar var. İki yıldız gücü yok. İki aksesuar, bir eşya ve bir yıldız gücü. Griff'te de yok. Griff'te şey var mı? Grom'da da aksesuar yok. Bu evde de iki tane kostüm var. Tek Bonus At Bonnie ve Topçu Bonnie. Gale'da yok.
Steady wins the race.
Colette'de de sadece bir tane aksesuarı var.
Time to shoot and loot.
Belle'de de yok.
Get moving.
Ash'te de yok. Lola'da Cobra Lola var.
Başka yok. Sam'de yok. Ama yıldız gücü alabiliriz ileride.
Mandy is my name.
Mandy'de DC Mandy var.
Sweetness ain't my game.
Meşe'de mekanik meşi var. Başka kostüm yok. Hank var. Hank'te de yok kostüm. Larry'de Larry kumandaları var. Ondan sonra Angela'da abim Angela'yı 9 seviye yaptı. Mortis'te Mortis şapkalı Mortis var. Tara'da Sokak Ninja Tara ve Stara var. Evet. Genie'de yok. Genie'de zaten alması çok zor. Neden? Çünkü kötü cin 149 elmas. Bir de şeyin adını unuttum. Neydi o? Şu Kara Samuray Cin de 149 elmas. Onun için bizim daha 20 elmas tutmamız gerekiyor. Sonra Max'te Leopard Max ve Turbo Max var. Turbo Max bir farklılığı yok ya. Onun sadece renklerini değiştirmişi. Biz de verdik işte 49 elmas. Ajan P de bu yer yani.
I bring you the gift of darkness.
Presenting Bayou.
Baktım yıldız güçleri var mı? En son şeyde kalmıştık değil mi? De, Ajan P var. Yine aynı şekilde şey yok ama ileride alabiliriz. Videolarda falan. Sprout'ta da yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Aksesuar ve yıldız gücü de yok. Squeak'te yapışkanlı Squeak var. Ses için özür dilerim ama. Ondan sonra Lou'da taş trollü Lou var. Gördüğünüz gibi en iyi kostümlerden birisi bizim. Ondan sonra Raf var. Buzz var. Buzz'da bir aksesuar, bir de yıldız gücü var. RT'de devriye memuru RT var. Çıkamadım. Mico'da da yok. Sadece Mico'da bir yıldız gücü var. Ay, aksesuar işte. Surge'de iki aksesuar, bir yıldız gücü ve iki tane de şey var. Eşya. Sonra Draco'ya geldik. Draco'da da bir şey yok. Video çekmişken bir elde şey atalım değil mi? Hangi karakterler atsak? Sizin için şeyde atacağım. Bu karakterle.
Bakın, tek hesaplaşma giriyorum. Çift hesaplaşma girdim mi bizim mahalledekiler diyor ki bu sen ölünce yine seni kurtarsın diyorlar. O yüzden tek hesaplaşma giriyorum. Chester var. Bu da yeni gelen karakter. Şu ortadaki.
All right, Jammers, let's do it.
İnternet çekmiyor. İnternet çeken bir yere gideyim. Yoksa öleceğim. Yani. İnternet var şimdi. Seni de bir güzel kaparım. Kapamadık. Gitti oraya. Allah'tan şunları alacağım yani. Senin ben burada öldüreceğim oğlum ben seni. Ben sana dedim, ben seni öldüreceğim dedim. Gelmişken bir de hesaplaşmaya kaldık. 10 yüklü Sam vs bakalım kaç çıktı, kaç hangi karakter çıkacak. Sesim biraz şey geliyor olabilir, hastayım. Hii. Dur dur. Oradaysa benim hayaller Paris. Ben vallahi ikinci olamam. Takipçi birinin karşısında ikinci olamam. Tabii yan hesapta olmuşumdur ilk videomda. O Miko. Kaç yüklüsün lan? Kaç? 3 yüklü Miko. 12.000 canım var, bakalım kazanabilecek miyim? Baba kaçtı hemen. Bitti bu kadar. Senin için birinci oldum. Bence bir abone ve bir like hiç bir şey olmaz bence. Evet. Ve aynı zamanda 8 kadem yapmış olduk.
Time to show the kids how it's done.
Videom buraya kadardı. Görüşmek üzere.